Üzülme bak. Sen uzak yere gidiyorsun. Annen yok, baban yok.
Allah'ın emri olan, Peygamber Efendimizin sünneti olan bu nikah akdinizi yerine getiriyorum. Nikahınız kabul olsun.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Erkek olacaksın, erkek.
Önce kocanı yedireceksin Fidan kızım.
Salih iyi çocuktur aslında. Tertemiz bir kalbi var vallahi bak.
Gerizekalıdır o.
Sapır sapır dökülür yere patır patır ayak sesleri vardı, düşmanım yok oldu hatırlatın zaten akıl makıl yok birinde çatır çatır aldım hep ben şadırvan.
Korkmuyorum. Sinirini sikerim bak.
Hayır. Lan dökmüşsün ya. Lan bu kaçıncı?
Hepsine tamam takım hazır ancak
Gerizekalı.
Sensin hayvan!
Ulan senin ağzını yüzünü kırarım değil mi? Salih'e bakıp beslediğimiz yetmiyormuş gibi bir de karı getirdik. Vallahi yarın bir gün enikleri de olursa ben bakmam bunları gari baba.
Ben bakarım Emin. Allah'a şükür sana muhtaç değiliz daha.
Bir rahat dur.
Fidan?